Fil, şimdi bizi sonsuza kadar bırakıp gidecek misin?
Evet Fil, lütfen bizi bırakıp gitme. Biz sensiz yapamayız. Lütfen bizi bırakma Fil. Lütfen Fil.
Gergedanım ve sevgili tavşanım. Ben yanınıza anneniz yokken geldim. Ama artık geri döndüğüne göre benim de gitmem gerek. Artık burada kalamam. Ayrıca Sakshi anneniz aramızdaki sırrı öğrendi. Ve benim de onun gibi sizin anneniz olduğumu öğrendi. Bir evde iki anne birden yaşayamaz. O yüzden benim artık gitmem gerek. Hem anneniz ve babanız size çok iyi bakacaktır. Benden bile daha iyi.
O zaman babaannemin yerine neden annemle ikiniz bize bakmıyorsunuz?
Evet Fil, ikiniz neden bu evde beraber kalamıyorsunuz? İkiniz de annemiz olamıyorsunuz. Lütfen Fil, annemiz olun. Annem ev ödevlerimize yardım eder, sen de gece bize masal okursun.
Evet Fil, ayrıca sen okula hazırlanmamıza yardım edersin ve annem de beslenme çantamızı hazırlar.
Bence çok eğlenceli olur Fil. Bizi seven iki tane annemiz olmuş olur. <laughs> Hadi Fil, ağlamayı bırak ve çantanı bize ver lütfen. Biz çantanı boşaltırız.
Hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğiz.
Lütfen gitme Fil.
Gergedan tavşan, siz ormanın kuralını unuttunuz. Aslanın sadece bir tane karısı var. Ve o da dişi aslan. Fil aslanın karısı olamaz. O yüzden lütfen bırakın gideyim. Çünkü annenizin size çok iyi bakacağını biliyorum. Emin olun size benden bile daha iyi bakacaktır. Ama bana bir söz vermenizi istiyorum. Anne babanızı hiçbir zaman üzmeyeceksiniz. Küçük parmak sözü. Lütfen artık gitmeliyim.
Hayır. Filin hiçbir yere gitmesine izin vermeyeceğim.
Ağlama, tamam mı? Sen cesur bir çocuksun.
Gel Manas. Gidelim.
Cuhi, Manas.
Gel.
Neden aceleyle gittiler ki? Yoksa bilmediğim bir şey mi var?
Anne!
Anne.
Anne!
Ne oldu Manas? Ne oldu tatlım?
Anne lütfen Fil'e söyle gitmesin. Bizi sonsuza kadar terk edecek.
Evet anne. Onu ikna etmeye çalıştık ama ne yaptıysak Olmadı. Bir evde iki anne birden yaşayamaz dedi. Lütfen anne, onunla konuşmalısın. Hem ikiniz birlikte bize bakamaz mısınız?
Eskiden öyleydi çünkü ben burada yoktum. Purvi de siz ikinize bakmak için buraya geldi. Ama artık geri döndüm ve ben sizin annenizim. O yüzden bundan sonra size ben bakacağım. Bütün ihtiyaçlarınızla ben ilgileneceğim. Hem ayrıca size yeni kıyafetler alacağım, oyuncaklar alacağım ve çikolata alacağım.
Hayır, biz hiçbir şey istemiyoruz.
Biz sadece filimizi geri istiyoruz.
Evet.
Çocuklar, bu kadar inatçı olmayın. O artık burada kalamaz. Evine geri dönmesi gerek. Hani ben bir süre burada değildim ya. O da bir süreliğine buraya geldi. Evimize misafir geldiğinde birkaç gün bizde kaldıktan sonra evlerine geri gidiyorlar. Aynı şekilde Purvi de misafirimizdi. Ve artık eve dönme zamanı geldi.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Fil misafir değil, o bizim annemiz.
Sen kötü bir annesin. Fil bize hiçbir zaman hayır demez.
Fil bizim bütün isteklerimizi yerine getirir. Artık seninle konuşmak istemiyoruz anne.
Seninle konuşmayacağız.
Gidelim Manas.
Şimdi Manas ve Chui'yi nasıl ikna edeceğim?
Vrendra, Vrendra. Neden odanda değil de burada uyuyorsun ha? Her şey yolunda mı? Ne oldu? Ha?
Anne, ben biliyorum. Virendra abim bütün gece burada uyudu. Ben de görünce çok üzüldüm ama onu uyandırmaya cesaret edemedim.
Her şey yolunda mı?
Purvi, bavulunu almış nereye gidiyorsun? Ha?
Purvi, sen eşyalarını toplamış nereye gidiyorsun?
Sorularımıza cevap versene. Toplanmış nereye gidiyorsun? Bu bavul da ne böyle?
Söylesene, nereye gidiyorsun?
Cuhi, uyan kızım. Sabah oldu. Hadi uyan. Bugün dışarı çıkacağız. Ha? Günaydın. Manas? Manas. Uyan oğlum. Manas. Manas'ın ateşi var. Hemen ilaç getireceğim.
Anne, filin gitmesine izin verme.
Ben artık bu evi terk ediyorum.
Ne? Sen ne saçmalıyorsun? Ben gitmene izin vermiyorum.
Virendra, Virendra, anne, Sakshi artık geri döndü. Yani sen karına kavuştun. Ve çocuklar da annelerine. Tabii bu ailede gelinlerine. O yüzden burada kalmama gerek yok. Benim gitmem gerek.
Purvi.
Anne, ben gidiyorum.
Purvi.
Sen ne diyorsun Purvi? Neler oluyor? Diğerleri umurumda değil. Benim sana ihtiyacım var.
Dur. Böyle çekip gidemezsin. Çünkü hesabın hala görülmedi.
Sen ne hesabından bahsediyorsun? Eğer bir hesabın varsa benden sor. Seni ben üzdüm, o değil.
Ben seninle konuşmuyorum. Lütfen ikimizin arasına girme.
Sen ne yapıyorsun? Beni dinle.
Anne, Sakshi satılık gelini nereye götürüyor?
Nereye götürecek? Onu herkesin önünde rezil etmeye götürüyor. O satılık gelini herkesin önünde rezil edecek. Sonra onu kolundan tutup bu evden atacak. Çünkü başka türlü içi rahat etmeyecek.
Hadi gidip satılık gelinin rezil oluşunu izleyelim. Ne duruyoruz?
Tiyatroyu izlemek mi istiyorsun?
Evet.
Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun Sakshi? Onu nereye götürüyorsun? Dur artık. Bu kadar yeter.
Bu kadar yetmez. Bu daha başlangıç. Onun yaptıkları yüzünden çocuklarımı ve ailemi cezalandıramam. Bana yaptığı her şey için onu cezalandıracağım.
Onun bir suçu yok Sakshi. İstersen beni cezalandır.
Hepsi onun suçu. Ve yaptıklarının cezasına katlanacak. Ona en uygun ceza bundan sonra burada yaşaması. Bu evde.
Sakshi ben...
Benim yokluğumda yaptığın bütün iyiliklerinin karşılığını sana vermeden bu evden gitmene izin veremem.
Purvi, eğer sen burada olmasaydın çocukların böyle akıllı ve terbiyeli olamayacaklardı. Eğer burada olmasaydın Virendra mutlu olmayacaktı. Eğer sen burada olmasaydın ailem paramparça olacaktı. Yokluğumda sadece çocuklarıma değil, aileme de çok iyi baktın. Onlarla en iyi şekilde ilgilendin. Bizim için yaptığın bütün iyiliklerin karşılığını vereceğim. O yüzden lütfen gitme. Çocuklarım, ailem ve benim hatırıma burada kalmaya devam eder misin? Purvi, bütün bu olanlarda senin hiçbir suçun olmadığını biliyorum. Ve hiçbir suçu olmayan bir insanı cezalandırarak günaha giremem. Kaderin bize oynadığı bu oyun yüzünden seni cezalandırırsam haksızlık yapmış olurum, değil mi? Hiçbir suçun olmamasına rağmen sana çok kötü davrandım. Bir köleymişsin gibi davrandım. Lütfen beni affet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.